Bugün araba sürmek için harika bir gün ya. Ben en iyisi biraz araba turlayayım. Kanka ileriden gelen Konat sıfır dokuz mu? Lan! Oh! Lan bir dakika. Lan ben az önce busu ve iyi robotu mu öldürdüm? Yanlış görmediysem çok hızlı gidiyordum, göremedim. Dur lan. Lan harbiden bu suyla iyi robotu parçalamışım. Bir dakika, iyi robot iyi gibi gözüküyor. Çok, çok da değil ama busu gibi parçalanmamış. Dur bakacağım. İyi robot iyi misin? İyi robot. Lan duvara çarptım. İyi robot iyi misin? Alo ses ver. Abi öldürdüm ben lan bunları yanlışlıkla. Araba da kırıldı. Lan ne arabası? Adamlara çarptım, hala arabadan mı bahsediyorum ya? Oh be, sonunda birine çarpmadım ya. Şu önceden amcaoğluna ve Konat'tan tire sıfır dokuza vurup onları öldürmüştüm ya. Bu sefer olmadı. Sürüş yeteneğim gelişmiş.